Şimdi bunda e, normal orta kalınlıkta bir ip ve tavşan ipini birleştirdik. E, bizimkisi daha ekonomik. İki yumaktan çıkıyor. Bir yumak tavşan, bir yumak normal orta kalınlıkta bir ip. beş numara tığ kullandık. on dört zincir çekiliyor. Her zincire bir tane batıp kırk sıra ikili trabzan yapılıyor şu kısmı için.
Evet.
Bunu yapıp bitirdikten sonra şimdi sıra geliyor şu kolye gibi olan bademlerini yapmaya. Birinci sıra için on üç tane badem, ikinci için on yedi badem, üçüncü için yirmi badem, dördüncü yirmi üç, beşinci yirmi altı, son ikisi otuzar badem. Bunlar eşit ölçüde.
Hı hı.
Bunu yaparken Yurdanur tek renk olduğu için normal buradan tığı takıp bademleri yapıp on üç tane bademi gelip buraya kitleyip sonra bir trabzan atlayıp tekrar yapıp şu şekilde birleştirerek gitmiş gelmiş. Daha sonra da eğer arzu edilirse herkes kendi dilediği şekilde bildiği gülden de yapabilir. Buraya iki tane gül, bunun birisi tavşan yününden, birisi normal orta kalınlıkta yaptığımız yünle yaptı. E, yapraklarını da farklı farklı yapıp isterlerse buraya tutturabilirler, isterlerse gülsüz kullanabilirler.
Ee, şimdi şeyi göster. Ee, bakın e, bademlerin arasında hiç zincir e, yok.
Hı hı.
E, ben bir zincir çektim. Şöyle benimkinin arasında bir zincir var. Şimdi ben e, yeşil miydi Sibel sonraki? Şuradaki yeşil miydi?
Evet Derya.
E, ben bunu e, dikmeyeceğim. Bu dikmiş mi Yurdanur?
Hayır, o işte buradan kitleyip, şimdi buradan yapmış, gelmiş, bu tarafa birleştirmiş.
Heh. Tamam.
O sadece örerek yapmış.
Evet, bense şöyle iplerimi ikiye ayırıyorum. Ee, şuradan e, bağlayacağım bunu. Bir dakika. Ee, bağlamayı düşünüyorum. Ve buraya bunları şu şekilde e, birer küçük minik fiyonk atacağım. Bağlamayacağım. Oradan çıkmadım. Ee, ben her zaman şunu savunuyorum. Ee, bir şeye bakıp benimki bir esinlenme. Bu birebir e, biraz şeyi farklı, yün farklı kullanarak ama aynısı.
Yünü farklı, evet.
Yani ben her zaman esinlenmekten yanayım. Şimdi bunları buraya bağlayacağım. Bu şekilde bağlayacağım. Ee, ben şöyle bir tane şey yaptım. Ee, hanım dilendi e, yaptım. Ben buraya onu koyacağım. Şuraya. Hatta ikinci ve üçüncüye de gerek
Yok gibi. Belki bir tane küçük şuraya sanki istiyor.
İstemiyor gibi. Sanki şuraya da şöyle bir şey yaptım.
Hı hı, evet.
Şimdi şunu örüyordum e, yukarıda. Belki bunu koyarım. Belki bu daha patlayacak. Şöyle. E, belki ayaklı olarak böyle bunu koyarım. Benimki biraz e, kilimden hallice <laughs> e, oldu. Şimdi Sibel'le bunu bağlarsak, sen buradan e, anlatacağın ne kaldı?
Tamam.
Bademleri göster.
Bademi göstereceğim.
E, ben de benim bademimi göstereyim.
Siz de gösterin bence. Bence siz onu da gösterin bademi. Daha bir şeyle iri iri.
E, bir dakika, bir güzel yün seçeyim de. E, şu hani düz renkte anlaşılsın diye. Şimdi ben e, bademi gösteriyorum. Benimki şöyle bir zincir e, çektim, iki çektim başlangıca. Şu şekilde yaptım. Bir batıyorum ve irileştiriyorum. İkinci kere yeniden batıyorum. Şurada çekiyorum, kilitliyorum. Ben arasına bir tane yaptım. Bu bir tane yaptığıma batıyorum. Yurdanur o bir taneyi yapmamış değil mi Sibel?
Herhalde yapmamış.
Diye düşünüyoruz.
Evet, yapmamış.
Yurdanur yaptınsa arasına zincir, mesaj at bana. Telefon önümde <laughs> göreceğim. Ee, şu şekilde. Yani örmesi de çok zevkli. Şöyle uzatıyorum. Şunu. Ee, Sibel bir taraftan şu e, yanlış yaptım bir dakika.
Efendim.
Ee, çünkü her zaman örgü bir konsantrasyon işi. Şöyle, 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 şöyle araya bir zincir. Yani şu şekilde yapıyorum. Ee, dümdüz bir yünden de e, çok güzel. Ben size bunun tam orijinal fotoğrafını da göstereceğim şimdi. Ee, şunu bağlayalım. Bir kere de bunu üstümde e, nasıl olduğunu gösterelim ve şunu belki iğneyle tuttururuz.
Tamam. Tamam.
Ben sana e, bir küçük şey de verebilirim.
Olur.
Çengelli iğne şuradan. Minik bir şey.
Tamam.
Öyle tutturur sonra dikeriz.
Hı-hı.
Ee, Sibel, şimdi sen bunu bağla. Biz Sibel'le gidelim.
Tamam.
Onun o kitleme işlemini e, görelim.
Eksik kalan yeri tamam.
Küçük küçük fiyonkla Sibel.
Tamam oldu.
Bak şöyle biraz ara.
Hı-hı.
Şöyle bir önce yerleştirirsen. Bu en küçüğü. Bu ondan önceki. Yani aralıkları sen bilirsin onu e, zaten.
Tamam. Tamam.
E, bu şeyle biz, bu hanım dilendiğim nerede benim? Şurada. E, şundan bir e, spor matı ördük.
Evet.
E, kendi kanalımızda e, bunu yaptık ama burada da yapacağız. Yani internetteki kendi kanalımızda. E, çok güzel kenarlarını siyahla mı çevirmiştik?
Siyahla çevirdik.
E, siyahla çevirerek bir evde harika bir spor matı yaptık.
Bir de asıl biz bununla onu göster.
E, tamamen uyduruk e, Şeyimiz böyle bir şey oldu.
Of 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 of.
Yani bu e, kot ceketlerle, beyaz bir tişört içinde, e, kot pantolon.
Çok güzel oldu.
Valla böyle, böyle benim ruhu, bu benim ruhumu anlatan e, bir şey.
Sizin yaptığınız daha güzel olmuş.
Yorum böyle.
Evet.
E, siz de bir şeyleri hani yorumlamak önemli, kendinizden bir şeyler katmak e, önemli. Fakat bu e, hani ben bunlara şey diyorum, Derya'nın karma karışık yünleri. E, bir simle bir şeyi karıştırıyorum, yanına bir ip daha koyuyorum. Şöyle göstereyim size hani detayları arkadaşlar buradalar. Bakın paralı pullu e, şeyler var. Bunları oturuyorum boş vakitlerimde e, böyle kendimce ayarlıyorum. E, stres almak için de bayağı e, iyi.